C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu yargıyı hedef aldı. Gerekçesi Canan Kaftancıoğlu kararıydı. Kılıçdaroğlu'na destek seçim işbirlikçisi H D P'den geldi.
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu meclis grubunda konuştu. Canan Kaftancıoğlu hakkındaki yargı kararını tanımayacaklarını söyledi.
İl başkanımızın siyasi yasak kararını asla tanımıyoruz. Mahkemeyi de tanımıyoruz, verdiği kararı da tanımıyoruz. Canan Kaftancıoğlu İstanbul İl Başkanımızdır. Nokta.
Canan Kaftancıoğlu'na bir destek de seçim işbirlikçisi H D P'den geldi. Eş Başkan Pervin Buldan iktidara hedef aldı.
Kendileri halkın içine inemeyince partili hakim ve savcılarını sahaya sürdüler. İşte en son sevgili Canan Kaftancıoğlu'na verilen cezada aynı mantığın bir sonucudur.